Evet efendim, Dim TV ekranlarında görmüş olduğunuz üzere şu anda bir konuğumuz var. Çok değerli bir konuk. Hotet Onursal Başkanı Hakan Halit Yeni. Evet, turizmde koronavirüsün etkileri devam ediyor. Çok büyük depremler yaşanıyor aslında turizm açısından. En çok da turizm emekçilerini ilgilendiriyor yaşanan bu süreç. Neden? Çünkü hali hazırda kış aylarını son derece zor koşullarda geçiriyorlar, tabiri caizse açlar. Hani bunu böyle söylemek çok hoş değil.
Evet.
Ben de çok üzülerek söylüyorum ama koronavirüsün işte yayılmasıyla birlikte turizm talebinin ertelenmesi, hali hazırda önümüzdeki bu belirsiz süreç ne olacağını da bilmiyoruz gibi gibi gibi. Sizler neler söylemek istersiniz? Dün bazı önlem tedbirleri alındı. Emekçileri ne kadar tatmin etti bu önlemler vesaire. Size sözü vermiş olalım.
Evet. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii ki biz bu aç kelimesini sık sık kullanıyoruz ama bunu mecazen kullanıyoruz.
Hı hı.
Teşbihte hata olmaz ama açlık sınırının altındalar artık yani. Açlıktan kastımız şu, evlerine ekmek götüremiyorlar artık, kiralarını ödeyemiyorlar, elektrik sularını ödeyemiyorlar. Yani şu anda çoğunluğu işe alınmış olması gerekiyordu. Çünkü geçen de söyledik, Nisan ve Mayıs, Nisan aylarının özellikle Mart'ın 10'u itibariyle çalışanların büyük çoğunluğu işe alınıyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bu küresel sorun nedeniyle, hiç istemediğimiz vaka nedeniyle işletmelerimiz de çalışanlarını, alımlarını durdurdu.
Hı hı. Evet.
Ellerindekini de geçen bir röportajımızda da söylemiştim. Ellerindekini de kış kadrolarında ücretsizine yolladılar. Büyük çoğunluğu yaptı bunu. %90'a yakın evet.
Peki yasal olarak hakları var mı buna?
Yani tabii ki bu bir özel sektör olduğu için karşılıklı gönüllü oluyor. Oradaki çalışan da hakkını kaybetmek istemiyor. Razı gelmek. İster istemez razı gelmek zorunda kalıyor. Şimdi bir işte zoraki bir razı gelmek.
Biraz zoraki bir razı gelme hali.
Yani işletme diyor ki ben sizi bir ay ücretsizine göndereceğim. Orası da kabul etmek zorunda kalıyor. Nasıl olsa bir ay sonra döneceğim diyor. Ama bu kış kadroları için aslında bizim asıl sorunumuz bekleyen grup. Yani emekçi grubu.
Hı hı.
Bu kış kadrolarındaki yönetici kadrolarından ziyade bekleyen grubu tartışıyoruz biz. Çünkü onlar askı dediğimiz bir konu var biliyorsunuz.
Evet.
Sezon sonu çıkışı verilmiyor. Belirli bir süre askıda kalıyor. 6 ay 7 ay gibi, ondan sonra tekrar çağrılıyorlar. Şimdi bu insanların 6 aylık mağduriyetleri çıktı 8-9 aya. Biz bu insanların ne olacağını tartışıyoruz. Yani şurada Haziran sonu, Haziran itibariyle bu insanların otellere alındığını varsayarsak 3 ayla nasıl, 3 ay mı geçindirecek bu insanları, 2 ay mı geçindirecek, nasıl geçinecekler? Biz bunları tartışıyoruz.
Peki dünkü açıklanan pakette alınan tedbirleri emekçiler nasıl değerlendirdi?
Evet.
Tatmin oldunuz mu?
Şöyle, evet şöyle o paketin içerisinde biz emekçilere emekçilerin Hak verilen bir şey göremedik. Yani orada o pakette emekçiler yok. Biz emekçileri göremedik o pakette. Yani altında bir sürü soru işaretleriyle dolu o kırılımlar, alttaki kılcal damarlar dediğimiz yerlerde daha ne olduğunu bilmiyoruz. Bugün bakan açıkladı, izledim bakanın açıklamalarını. Olabilir, şunu biraz genişletebiliriz, bunu böyle yapabiliriz vesaire vesaire gibi tam net olmayan ve emekçi kesimi çok fazla bağlamayan bir açıklama bu. Yani buradaki açıklamadan biz şunu görüyoruz. Ben işletmecilerin, işverenin arkasındayım. Hükümet böyle bir mesaj verdi. Ben sizin arkanızdayım. Siz de emekçinin arkasında durun ama ne kadar duracak, nasıl duracak bu tartışmalı bir konu.
Siz de emekçinin arkasında durun.
Nereye kadar duracak? 3 ay, evet.
Evet, bu noktada böleceğim ama hem siz böyle düşünüyorsunuz, aslında turizmciler de böyle düşünüyor.
Evet.
Bizler bugün Incoming temsilcilerinden Cengiz Topçu'yla bir görüşme gerçekleştirdik. Kendisinin de benzer soru işaretleri vardı. Hemen DİM TV ekranlarından onu da paylaşalım, sonra üzerine değerlendirmeye devam edelim Hakan Bey. Bakıyorum hangi haberimiz. Tarihi bir olaya tanıklık ediyoruz haberimiz. Bircan Bey'den rica edelim. Değerli teknik yönetmenimizden. Var ise şayet. O da benzer bir açıklama yaptı. Tıpkı sizin değindiğiniz gibi hem turizm açısından hem de emekçiler açısından zor bir süreç olacağına değindi. Evet.
Evet, nihai bölümde nereye, nasıl faydalanılacak, bunun denetimi nasıl vesaire, yani bunlar hep soru işaretleriyle dolu.
Evet. Hep soru işaretleri. Emekçilerle devam edecek olursak halihazırda Nisan sonunda işe girmeyi planlayan emekçileri çok belirsiz bir gelecek bekliyor ve nasıl geçinecekler?
Evet. Evet, bu büyük sıkıntı. Ya bunu sürekli konuşuyoruz ama gerçekten buna bir çözüm bulunması gerekiyor. Ya devletin şu andaki yaptığı paket hiç tatmin edici değil. İşverenlere yönelik kimse kusura bakmasın. İşverene hep krizlerde böyle olmuştur bu. İşverene paketler hazırlanmıştır, destekler verilmiştir ama işveren alttaki gruba ne kadar yansıttığı nasıl takip edilmiştir, nerede takip edilmiştir, kim takip etmiştir belli bile değil. Yani olan yine sonuçta dönüyor, dolaşıyor, çalışana oluyor. Burada da aynı şey olacak. Emin olun buna. Yani yine çalışan orada 2-3 ay, şimdi 3 ay Haziran sonunda çalışan alacak işletmeciler. Ne diye alacak? Yine devletin verdiği teşviklerden yararlanıp alacak. Çalışan yine 3 ay çalışacak, 2 ay çalışacak. Eğer çalışırsa tabii önümüzü daha henüz bir göremiyoruz da bir de öyle bir risk var. Çünkü önümüzde ne olduğunu bilmiyoruz. Çalışırsa da 3 ay çalışacak. İşletme devletten yararlanmış olacak. Devletin verdiği desteği işletme çalışana ne kadar yansıtıyor? Bunun şeyi nerede? Delili, ispatı nerede? Nerede yansıyor? Nasıl yansıyor? Yani bunların hepsi birer soru işareti. Daha da çok fazla soru işaretleri var. Onun için biz çalışanın mutlaka işsizlik fonu mu devreye sokulur? Yoksa bu askıdaki grup belli. Çalışmaya hazır olan grup da belli. Turizm sektöründeki. Bu insanları tespit etmek için müneccim olmak gerekmiyor. Hepsi belli zaten bu insanların. Kapıda bekliyorlar. İş bekliyor bu insanlar. Bu insanların ek bir ödenek mi yapılır, işkur üzerinden mi yapılır vesaire nereden yapılır bilemiyorum. Ama Bunu birilerinin inisiyatifine bırakmadan emekçi grubuna devletin bir şey yapması gerekiyor. Yani bunu biz şimdi çalışanlara şunu yalan söylemeyelim. Yani kimse kendini kandırmasın. Çalışanlara biz devlete destek, işverene destek olduk. İşveren de çalışana destek olacak deyip bu işi bir kenara atamayız. Böyle bir dünya yok. Ve olmuyor da. Hiçbir zaman da olmadı bu. İşverenlerimiz de kusura bakmasınlar. Onlar da kendilerini düşünüyorlar. Ama bu tarafta işveren 3 ay işletmesini çalıştırır, açar, 3 aylık kar eder. Ama diğer taraftaki çalışan gözüyle bakmak lazım. İşletmecilerimizin de bu gözle bakması lazım ki ben öyle düşündüklerini düşünüyorum. İşletmecilerimizin de çünkü onlara çalışana ihtiyaç duyabileceğini de kafalarının bir yanına yazdıklarını düşünüyorum. Çünkü onlar da onlarınla bağlantılı, onlar olmasa onlar olamaz. Karşılıklı. Onların da onu düşündüğünü düşünüyorum ama buradaki sıkıntıyı nasıl gidereceklerini düşünmediğini düşünüyorum.
Evet.
Yani kriz kendi canını kurtarma peşine düşmüş ama burada hep birlikte işletmecisiyle, devletiyle, devletin birimleriyle, gerekli ilgili birimleriyle çalışana bir şey yapılması gerekiyor.
Herkes bir şekilde o kriz anında öncelikle kendi canını kurtarmaya çalışıyor.
Somut, somut bir şey yapılması lazım. Şu andaki pakette hiç böyle bir şey yok. Çalışana yansıyacak hiçbir şey göremiyoruz biz bu pakette.
Şöyle 2 milyarlık bir bütçe ayrıldı ve bu 2 milyarlık bütçenin işte dar gelirli, zor durumda olan insanlara ayrıldı, işte her bir şekilde dağıtılacağına ilişkin bir madde vardı. Bu maddeyi sordular Bakan Albayrak'a. Fakat tatmin edici bir cevap verdi vermedi noktasında ne düşünüyorsunuz?
Yok, gelmedi tabii. Evet, yok gelmedi, öyle bir cevap da gelmedi.
Ya nasıl bir dağılım yapılacak diye sordu gazeteci bir kadın arkadaşımız.
Evet.
Bu dağılımın nasıl yapılacağından ziyade daha farklı yerlere gitti konu. Ben öyle hissettim.
Evet, orada soru işaretleri çok fazla var. Ben bugün başına sonuna izledim. Hiç çalışanla alakalı somut şu yapılacak, şöyle şunu yapacağız. Ha, şöyle bir olabilir mi? Haksızlık da etmeyelim. Bekliyoruz biz. Belki bu gelen işte talepler doğrultusunda bakacaklar, izleyecekler. Belki farklı bir şey de yapacak olabilirler. Hala bekliyoruz. Ama şu andaki açıklanan paketin çalışana bir yararı olmayacağı çok açıktır. Bunu açıkça söylüyoruz.
Peki kaç bin emekçi var?
Evet.
Alanya'da ve Türkiye genelinde. Çünkü bu kez krizi yalnızca turizm bölgelerinde, yani Akdeniz ve Ege'de yaşamıyoruz ya da 2016 krizine çok benzemiyor.
Tabii biz şunu da
Tüm Türkiye'de turizm çalışanlarını ilgilendiren bir kriz söz konusu.
aslında çok doğru bir şey söylediniz. Biz zaman zaman bunu hep Alanya'da olduğumuz için Alanya'yı baz alarak söylüyoruz ama bizim Türkiye genelindeki düşünün, sadece housekeeping'den bahsetmiyoruz burada. Kat hizmetleri elemanlarından bahsetmiyoruz. Bunun diğer mutfak bölümleri var, efendim F&B bölümleri var, başka çalışan diğer bölümler var. Geneline baktığınız zaman milyonlarla tabir ettiğimiz, yani 5-6 milyonlara ulaşan çok fazla büyük rakamlardan bahsediyoruz. Burada öyle hani biz Alanya'dan konuşuyoruz ama bu Alanya'daki 100 binin üzerindeki çalışanı konuşuyoruz ama tabii ki bunu izleyenler de anlıyordur bunun böyle olduğunu. Biz mecazi burayı söylüyoruz. Ama Türkiye geneline baz aldığımız zaman tablo çok vahim.
Ya milyonlarca turizm emekçisini ilgilendiriyor aslında.
Çok vahim. Tabii milyonlarca turizm emekçisini ilgilendiren bir konu. Çok hafife alınmayacak bir durum var, rakam var karşımızda. O milyonların ekmek götürdüğü bir de ikiye katlamış milyonları düşünün.
Aynen.
Yani bunu böyle algılamak lazım.
Evet.
Yani onlar da evlerine ekmek götürüyor. Her birinin evinde 2-3 kişi olduğunu düşünün. 1 milyon çalışan varsa 3 milyon düşünün. 3 milyon varsa 6 milyon düşünün çalışanı.
6 milyon.
Böyle düşünün.
Alanya'da rakam kaç?
Alanya'da 100 binin üzerinde.
100 binin üzerinde.
Evet, evet.
Bugün Uluslararası Çalışma Örgütü yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle dünya genelinde yaklaşık 25 milyon kişinin işini kaybedebileceğini duyurmuş örneğin. Ya dünya genelinde 25 milyon ne demek? Yani bu çok ciddi bir rakam.
Tabii.
Çok da uzunca bir haber. Bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim ve Türkiye'de milyonu aşan, hatta milyonu katlayan aileleriyle birlikte Alanya'da da yine 100 bini aşan emekçiyi ilgilendiren bir konuyu konuşuyoruz şu anda.
Evet. Tabii bu 100 bini biz 300-400 bin olarak düşünmemiz gerekiyor.
Evet.
Evlerine ekmek götürdüğü insanları çalışmayan bir de grup var. Baktıkları, sorumluluk sahibi oldukları, sorumluluk altında olan anneleri var, babaları var, dedeleri var, kardeşleri var, çocukları var bu insanların. Yani bunu sadece çalışan rakamını 100 bin, 100 binin üzerinde olup da buralarla düşünmemek lazım. Onu ikiye katlayarak, üçe katlayarak düşünmek lazım. Böyle bir baktığınız zaman pencereden de bu çok korkunç ve ürkütücü bir durum. Yani bu ülke ekonomisinde, şimdi biz hep söylüyoruz, turizm ülke ekonomisinin ana direklerinden bir tanesi. İşte 40 milyar dolar gelir bekliyoruz, 50-45 milyar dolar gelir bekliyoruz ve ülke ekonomisini ayakta tutan direklerden bir tanesi. O zaman biz turizmde bu kadar gelir bekliyorsak, gelir sağlıyorsak, ülke ekonomimize de bu kadar büyük katkı sağlıyorsa, bu kriz de eninde sonunda geçecekse, o zaman biz bu Türkiye genelindeki turizm emekçilerini mağdur etmememiz gerekiyor. Sektöre küstürmememiz gerekiyor. Biz bunu söylüyoruz. Bu insanlar kendilerini toparlamaları aylar hatta yıllar alabilir. Borç içine girebilirler, bunalıma girebilirler, psikolojileri bozulabilir.
Sizi bu anlamda arayanlar oluyor mu peki?
Çok fazla. Çok fazla. Yani bizim maillerimize çok fazla geliyor. Mesaj olarak WhatsApp gruplarımızdan geliyor. Özellikle mailden şu anda dünkü bir röportajımız yayınlandı. 30 binin üzerinde bu yayınlanan röportajımız 30 bini buldu şu ana kadar. Düşünün sadece bu hızla büyüyor ve herkes bize ne yapacağız, nasıl olacak bu iş söylüyor. Biz de devlete bakıyoruz. Yani bizde tabii bir sihirli değneğimiz yok. Biz ancak kendi gücümüz nispetinde sorunları dile getirmekle yükümlüyüz. Yani görevimiz, üstlendiğimiz misyon gereği bunları yapmak zorundayız. Çalışanın sorunlarını dile getiririz. Ama biz bunu kalkıp da devletin yerine bu insanlara sihirli bir değneğimiz yok ki evlerine ekmek yollayalım, işte maaşlarını ödetelim. Ben bir konuyu da özellikle söylemek isterim.
Hı hı, tabii ki.
Şimdi işletmecilerimiz zaman zaman lütfen alınmasınlar. Biz onları seviyoruz, işletmecilerimizi. Allah razı olsunlar, istihdam ediyorlar. Türkiye'de işveren olmak başka bir şey. İşveren olmak çok önemsediğimiz bir konu. Herkes işveren olamaz. Belki işçi olabilir falan ama işverenlik başka bir şey. Bu konuda bir kenara ayırarak söylüyorum. İşverenlerimiz hiç alınmasınlar.
3 ay para ödeseniz bu çalışanlara ne olur? Yani ben sadece bu soruyu soruyorum ya. Sadece. Diyorum ki ya niye bu kadar paniklediniz? Bu krizin geçeceğini hepimiz biliyoruz. Neden bu kadar hemen bir anda silkelediniz attınız bu çalışan emekçileri? Yani niye çıkardınız hemen kapının önüne iteklediniz ya da işte alımları durdurdunuz, aldıklarınızı geri gönderdiniz vesaire. Ya ne olur veremeyecek midir Allah aşkına trilyonlarca milyon dolar yatırım yapmış tesislerine insanlar 300 bin lira, 500 bin lira 2-3 aylık çalışanına ayırsa kıyamet mi kopar? Biz bunu söylüyoruz. Hani her şeyde devletten devletten diyoruz ya, tamam devlet eyvallah turizmcisine destek olsun, turizmcisi emekçisine destek olsun. Bu zincir böyle gidiyor zaten. Biz bunlara itiraz etmiyoruz. Tam tersine olması gerektiğini söylüyoruz. Turizmciye destek olması gerektiğini söylüyoruz. Ama turizmci de burada lütfen elini taşın altına koysun. Koymuyor. İlk fırsatta hemen kapılara kilidi vuruyor, kapının önüne çalışanı çıkartıyor, alımları durduruyor. Ya 3 ay ya 3 ay. 3 ay ne olur bu insanlara birer maaş ödeseniz, karınızdan 1 trilyon kar edecekseniz 500 bin lira kar etseniz, o çalışanlarınızı da duasını alsanız, sevabına girseniz, bünyenizde tutsanız, o çalışanların da evlerine ekmek götürmelerine vesile olsanız, bu bir nevi de bir insanlık gereği bir şey. Yani evet, yapılan böyle yapılsa bu da insanlığı bir yardım ettiğinizi düşünün ya, insanlara ben çalışanıma sahip çıktım deyin, yardım edin. İşte evet, işletmecilerimizin de biraz elini taşın altına koyması lazım. Biz bittik. Zaten açamadık sezonu. 3 ay açacağız. 3 ay açarsak işte eleman alırız. 3 ay açmazsak almayız. Hadi eyvallah ortaklık bitti buraya kadarmış deyip işin içinden sıyrılıp çıkmak bir işverene yakıştıramıyoruz biz. Olmuyor yani.
Yani işte özel sektör aslında ticari kaygılarıyla hareket ediyor.
Evet. Evet.
Bu anlamda devletin özel sektör karşısında kamuyu koruyarak emekçiden yana bir karar verip bunun da bir yaptırımını uygulaması sanıyorum ki gerekiyor ama maalesef ülkede alınan tedbirlerin pek çoğu bunun üzerine şekillenmiyor.
Evet. Şekillenmiyor ve alınan paketler, açıklanan paketler, önlemler genellikle tabii ki işvereni koruma yönünde işverenin de ayakta durması gerekiyor. Çünkü onlara devlet o gözle bakıyor. Çünkü biz böyle konuşuyoruz ama devlet de diyor ki ben işverenimi ayakta tutmalıyım. Onlar sürdürülebilir olmalı ki istihdam olsun diyor.
İşte bunun yaptırımları ve alt kademesinde emekçileri ilgilendiren...
Evet. Ha. O kısmı da denetim altında tutması gerekiyor. Bunu söylüyoruz. Yani devlet bu paketi yapıyorsa, bu açıklamaları yapıyorsa o alttaki çalışan kısmı da bir işletmelerle, işverenlerle arasındaki o denetimi sağlayacak bir mekanizma oluşturması gerekiyor. Bunu nereden yapar bilemiyorum. İşkur üzerinden mi yapar, nasıl yapar vesaire. O mekanizma oluşmadığı sürece her şey keyfi gidiyor.
Devletten teşvik de alsa, paket de alsa, yardım da alsa işveren yine bildiğini yapıyor. Sıkıntı burada.
Evet.
Evet.
Yani buradan o zaman son söyleyeceklerimiz insanların ne kadar buna ihtiyaç duyduğu olsun ve acil eylem, acil önlem planı şart mı diyelim başkanım?
Kesinlikle. Şart. Evet, evet. Çalışanlara yönelik bir acil eylem planı zorunlu görünüyor, şart görünüyor. Çalışanları bu sektöre küstürmemeliyiz. Çalışanlar şu anda çok zor durumdalar. Bu çalışanların bu durumuna işverenimizle devletimiz birlikte çözüm üretmeliler. Hem devletimizden hem işverenlerimizden rica ediyoruz. Lütfen bu konuyu hafife almasınlar. Çalışanlar gerçekten çok zor durumdalar. Mayıs sonuna kadar da çalışamayacaklarını farz edersek 2-3 ay çalışsa ne olur bu insanlar, çalışmasa ne olur? Olayı biraz empati. Lütfen biraz empati. Başka bir şey söylemiyoruz.
Evet, son derece güzel bir noktaydı. Bizler çok teşekkür ediyoruz turizm emekçilerinin sesi olduğunuz için. Evet. Bültenimize devam edeceğiz. Turizm emekçilerinin sorunlarını konuştuk. An itibariyle DİM TV stüdyolarında ilerleyen günlerde yine esnaf odası temsilcileri aramızda olacak. Turizmde sektör temsilcileri aramızda olacak. Bugün ama ilk etapta gündemimize turizm emekçilerini aldık. Son derece önemli, altını tekrar tekrar çiziyoruz. Acil önlem ve eylem planları şart diyoruz.